Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Söylenecek ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hz. Mevlana kimdir? Okuduğumuz eserlerinden bizi en ziyade etkileyen bu bir şiiri de olabilir Hazreti Pir'in, bir kıssası olabilir, bir sözü olabilir, bahsettiği bir mevzu olabilir. Fark etmez. Bizi en çok etkileyen hususu siz dostlarla paylaşalım. Bu suretle Hazreti Pir Efendimizle aramızda bir tanışıklık oluşsun. Her bölümde bir başka kıymetli isim sizinle birlikte olacak ve Hazreti Pir'in gönlündeki tedaisini size aktaracak. Bu suretle biz de Hazreti Mevlana'mızla biraz tanışma fırsatı bulacağız. Diyeceksiniz ki Serdar Bey, Hazreti Mevlana ile tanışmaya hacet var mı? Elbette var. Hazreti Pir pek çoğumuzun tanıdım zannettiği ama asla tanımadığı, üstüne üstlük tanımadığının da farkında olmadığı bir zat-ı şeriftir. Aşk Burcunun Zirvesi ifadesi Tuğrul Efendi merhumdan. Allah derecatını âli eylesin, mülhem. O öyle derdi Hazreti Pir. Aşk Burcunun zirvesidir derdi. Programın isim babası da odur. Bakın Hazretim Dar-ı Beka'ya irtica eyledi ama bu ilticaya rağmen hizmeti yürüyor ve Hazreti Pir'i çok severdi. Onun çok sevdiğinden bahsederken onun ismini de zikretme ihtiyacı hissediyoruz. Zaman zaman programlarda bahsediyorum ya, adınızın kimin hizasına yazıldığı mühimdir diye, işte kastettiğim tam olarak budur. Hazreti Mevlana tanıdığımızı zannettiğimiz ama tanımadığımızın farkında bile olmadığımız bir zat-ı şeriftir derken neyi kastediyorsun Serdar Tuncer? Şudur efendim kastım. Mesela Mevlana deyince aklımıza ilk ne geliyor diye sorsam, zannediyorum seyreden 100 kişiden 90'ı diyecektir ki gel ne olursan ol yine gel diye başlayan şiir geliyor. Hazreti Mevlana bununla anılır oldu. Peki ben size şimdi desem ki o şiir Hazreti Mevlana'ya ait değil. Tanımadığımıza ikna olur musunuz? Ona ait değil efendim. Ebu Said Ebu'l Hayr'ın rahmetullahi aleyh bir sözü. Peki ne olmuş da biz onu Hazreti Mevlana'ya aitmiş zannetmeye başlamışız?
Konya'daki el yazması Mesnevi Şeriflerden birisinin karton kapağının iç kısmına farklı bir mürekkeple, farklı bir el yazısıyla ve farklı bir tarihte yazılmış bir şiir bu. Ebu Said Ebu'l Hayr'a ait. Bunu bugünkü teknoloji, ha bunun içini yazanla buraya bu şiiri yazan farklı kişilerdir, farklı zamanlarda yazılmıştır filan diye teyit etme imkanını bize veriyor. Bu teyidin neticesinde anlıyoruz ki söz Hazreti Pir'e ait değil. Fakat Mesnevi Şerif'i ilk Türkçe'ye tercüme edenlerden birisi onu da Mesnevi'ye ait zannedip tercüme ettiğinden dolayı biz Hazreti Mevlana deyince o şiiri hatırlar hale gelmişiz. Şimdi bu bir nakisa, bu bir eksiklik. Bu Hazreti Pir'i tanımadığımıza dair bir delil. Ama şunu diyebilirsiniz. Hazreti Mevlana'nın çağrısıyla Ebu Said Ebu'l Hayr'ın çağrısı farklı farklı mıydı? Asla değildi. Hepsi zaten aynı yere çağırır. Allah Celle Celaluhu ve Risalet Bana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi nereye çağırıyorsa onlara dostluk kesbeden kimseler de ancak oraya çağırır bizi. Başka bir yere değil. Yani Hazreti Mevlana da bazı başka şiirlerinde gel artık dediği şiirinde mesela benzer ifadeleri kullanmıştır deyip bunu da Hazreti Mevlana'ya aitmiş gibi kabul edebiliriz. Yahut Galatı meşhur lügat-ı fasihten evladır deyip bu da Hazreti Mevlana'ya aittir diyebiliriz ama bir şartla, bu sözün manasını doğru anlamak şartıyla. Hazreti Mevlana putperest de olsan gel, ateşe de tapsan gel, günahkar da olsan gel derken hani ateşe taparak bana gel, günahınla bana gel, küfrünle bana gel, putperestliğinle bana gel demiyor. Zaten bana gel demiyor. Ona gidelim diyor. Büyüklerin farkı budur. Küçükler kendine çağırırken büyükler Allah Celle Celaluhu'nun yoluna çağırır. Onun için birisi eline bayrağı alıp düşün ardıma dediği vakit ardına düşülmez. Ama birisi eline bayrağı alıp haydi ona gidelim deyince gittiği yere bakılır, menzili maksuduna bakılır. Ona göre onun arkasından gidilir. Sözü şöyle anlamak lazım. Hadi sözün ona ait olmadığını bilmiyoruz. Bu bir yere kadar mazur görebilir. Ama sözün manasını da az evvel ifade ettiğim gibi anlayacak olursak iki defa hata yapmış oluruz. Hazreti Pir diyor ki orada Farsça ifadesiyle baza, baza, baza bırak da gel demekmiş. Dön ve gel demekmiş. O hani putun var ya, o putu bırak ve ona gel. Ateşe tapıyorsun ya, vazgeç ondan. Ona gel. Günahkarsın ya, tövbe et günahından. Ona gel. Yani baza Come değil. Come manasına Farsçadaki ibare biya, biya dese o zaman gel. Hani o meşgul olduğun şeyi de alıp gel gibi olacak. Ama baza return, bırak da gel, terk et de gel manasına gel ve azıcık bana benze. Efendi merhum öyle derdi. Yahu gel diyor da geldiğin gibi dön de diyor mu? Azıcık bana benze demiyor mu? Derdi ki zaman zaman sohbetlerde ifade ettiğimiz ibareyi hatırlayınız. Sevmenin alametleri vardır. En basiti sevdiğinin sözünü tutmak, onun bir tık üstündeki de sevdiğine benzemektir. Hazreti Pir bu benzeyişi Mesnevi Şerif'te şöyle ifade eder. Kimi yüzünü sevgiliye dönmüştür, kiminin yüzü sevgiliye dönmüştür. Yani bazısı ben onu seviyorum diye sürekli sevgilinin cemaliyle meşgul olur. Ama bazısının da cemali sevgilinin cemali gibi olmuştur, dönüşmüştür yüzü. Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretlerini hatırlayın, Kuddise Sırruh. Muhabbet sevilenin suretini sevene giydirir buyuruyor. Dolayısıyla Hz. Mevlana'yı seviyorum diyen insanın Hz. Mevlana'nın haliyle hallenmesi sevme iddiasının delilidir. En basit misalini söyleyelim. Konya'nın kış günü, şimdi kışlar değişti biliyorsunuz. Ne oldu? İşte küresel ısınma vesaire derken her sene biraz daha kolay geçiyor. 10 sene önceki yaşadığımız şehrin kışını bile diyoruz ki eskiden şöyle kara kışlar vardı, şimdi onlar kalmadı. Ben 10 sene önceki kıştan bahsetmiyorum. 8 asır evvelki kışı düşünün, bir de Konya'nın kışını düşün. O ayaz gelsin gözünüzün önüne. Öyle bir kış mevsimi. Hazreti Pir evinde ibadetle meşgul. Yani yalnız değil. Bir gün yanına bir talebesi gelmiş de oturmuş şöyle bir köşeceye. Bakmış ki Hazreti Pir memnun değil gelişinden. Efendim özür dilerim demiş ya. Belki yalnız kalmak istiyordunuz, rahatsız ettim. Yok yok evladım, dert etmeyin demiş. Siz geldiniz, yalnız kaldım. Onlar insanlarla beraberken yalnızdır. Ama Allah'la hiç kimsenin olmadığı zamanda bir oldukları için tek başına kalamazlar. Öyle zatlar. Hazreti Pir ibadetle meşgul. Konya'nın kışı 8 asır evvel bir hararet basmış. Bu hararetin ne manaya geldiğini ehli bilir. Nasıl bir yangın ehil olanlar bilir. Öylesi bir yangınla kendini dışarı atmış. Namaz kılıyor, seccadeyi sermiş. Selahaddin Zerkubi, Kuyumcu Selahaddin dostu rahmetullahi aleyh. Çıktım diyor Büyük Mevlana'yı bir ziyaret edeyim diye vardım. Baktım ki o soğukta benim yürürken saçımın sakalımın buz tuttuğu soğukta namaz kılıyor.
Yaklaştım secdede. Rahatsız etmeyeyim diye geride durdum fakat bir dikkat ettim ki başını secdeden kaldırmıyor. Bir yaklaşıp baksam ki ne oluyor diye ağlamış. Gözlerinden süzülen yaşlar seccadenin üstüne ya da çimene, nasıl bilmiyoruz, akmış, akarken buz tutmuş. O buzdan dolayı alnını secdeden kaldırabilecek durumda değil. Zaten buz tuttuğunun belki farkında bile değil. Yaklaştım diyor, eğildim. Hohlaya hohlaya o buzu erittim. Böyle bir bebeği kucağıma alır gibi aldım ve dışarı çıkarttım. Şimdi ben Hazreti Mevlana'yı seviyorum diyen insanın en basitiyle namazın 5 vakitini asgari kılmaya devam etmesi icap eder. Bunu kılmayan insanın yiyelim, içelim, dönelim deyip Hazreti Mevlana'yı sevdiğini iddia etmesi Hazreti Mevlana'ya bühtanın en büyüğüdür. Olmaz. Seven sevdiğine benzer. Tanımaya vesile olsun derken şunu ifade etmek lazım belki. Yaşadığımız çağda herkesin bir Mevlana tarifi var. Gene Hazreti Pir'in körlerin fili tarifi diye o fil metaforu üzerinden anlattı. Hatırlayınız. Hiç filin ne olduğunun bilinmediği bir diyarda bir karanlık bir mekan, insanların gözleri kapalı, filin ne olduğunu tarif etmeleri isteniyor. Birisi diyor ki fil böyle sütun gibi dik, uzunca bir şeydir. Bacağını tutmuş. Öbürü yumuşak, kıvrımlı, uzunca başka bir şeydir. Burnunu tutmuş. Öteki yuvarlak, zar gibi ince bir şey, kulağından tutmuş. Öteki kalın, cüsseli gövdesinden tutmuş. Şimdi hepsi file dair bir şey söylüyor ama hiçbirisinin tarifi kamilen fili anlatmaya yeterli değil. Her biri tahmini kadar, tuttuğu yer kadar fil tarifi. Halbuki ışığı bir yaksanız, aa söylediklerimin hepsi file aitmiş ama fil benim söylediğimden ibaret değilmiş diyecek körler. Gene Hazreti Mevlana harama nazar etmedi diye köre sevap yoktur diyor. İnsan bazen böyle ibret gözüyle bakıverse her şeyin yerli yerince olduğunu görecek manasına. Eksik, noksan, kusurlu, nakıs bir şey yok yeryüzünde. Ma halakte hâzâ batıla. Allah hiçbir şeyi boşu boşuna yaratmamıştır. Neyse, ayrı bahis. Hazreti Pir de tarif edilirken herkes tıpkı Hazreti Pir'in o metafor üzerinden anlattığı gibi tanıyabildiği kadarıyla tarif edip odur deme yanılgısına düşüyor. Halbuki Hazreti Pir belki o tariflerin hepsi birden, belki o tariflerde ifade edilenlerin bir kısmı, belki o tariflerde söylenenlerin hepsinden beri ve bunların dışında başka birisi. Ne? O tarifler derken kastettiğim. Birisi diyor ki mesela Hazreti Mevlana şairdir. Şair Mevlana. Rumi ismiyle. Daha çok batıda böylece biliniyor. Şair. İşte Hoşgörü, hatta affedersiniz bunu tırnak içinde ifade ediyorum, hoşgörü peygamberi. Kim o? Rumi, Mevlana bile değil. Batı bugün Hazreti Pir'in kitaplarını çok okuyor. Amerika'da işte birkaç sene evvel yapılan araştırmada en çok okunan kitap Mevlana kitabıydı. Tamam da Mevlana'yı kim olarak biliyor? Rumi diye hümanist, hoşgörü peygamberi, feylesof bir insan. Müslüman demiyor. Allah'ın dostu demiyor. Müslümanların büyük bir alimi demiyor Rumi. Müslüman deyince ne? Terörist aklına geliyor, öteki aklına geliyor. Belki ona hemen yaftayı yaparken Müslüman demeyi biliyor. Fakat Hazreti Pir'den bahsederken Rumi diye bir şair diyor. Batılı bunu böylece bilmek de kendince mazurdur. Ama Müslümanım deyip Hazreti Mevlana'yı sevme iddiasında olanın Hazreti Mevlana'yı şair diye bilme hakkı yoktur. Ama diyeceksiniz ki Hazreti Mevlana şiir yazmış. Hayır efendim, Hazreti Mevlana şiir yazmamış. Şiir derdiyle şiir yazmamış. Şairlik iddiasından dolayı kelimelerle uğraşmamış. Başka bir sebep var. O ne? Diyor ki eğer ben Belh'te yaşamaya devam etseydim, doğduğum diyarda yaşamaya devam etseydim, daha çok belki menkıbe söylerdim, benzer şeylerle anlatırdım dini ya da ilimle anlatırdım. Çünkü orası ilmin merkezi. Babası ve ilk mürşidi Bahattin Veled Efendimiz büyük bir alim ve aynı zamanda bir mürşidi kamil. Burada da bir parantez açıp başka bir mevzudan bahsetmek lazım. Hazreti Pir bir zahir ulemasıydı da Şems-i Tebrizi ile Kuddise Sırruh karşılaşınca tasavvufa merak saldı. Bakın bu da ona dair bildiğimiz yanlışlardan bir şiir bahsini unutmadım. Döneceğim oraya. Ona dair bildiğimiz yanlışlardan birisidir. Hazreti Pir Efendimiz zaten bir mutasavvıftır. Babası ilk mürşidi, sonrasında vefatına yakın onu Kayseri'deki Seyyid Burhanettin Tirmizi Hazretlerine ısmarlar. Ona git der. O da ikinci mürşidi. Ha, Şems Tebrizi üçüncü mürşididir desek gene bir yanlış söylemiş oluruz. Çünkü Hazreti Şems müridi midir, mürşidi midir belli değil. Bunu bilmiyoruz. Peki neydi onun? Şöyle ifade ederler. Mevlana fitili ve yağı hazır bir kandil gibiydi. Şems-i Tebrizi Kuddise Sırruh çıktı geldi, o kandili tutuşturdu. Fakat çıkan yangında kendisi de yandı. Öyle bir halet ki aşık kim, maşuk kimdi artık birbirinde kaybolmuştur, iç içe geçmiştir. O onu alıp bir yere götürmüştür, oradan diğerini onu alıp bir başka yere götürmüştür. Sonra beraberce buraları bilmiyoruz, Allah bilir.
Şiir bahsine dönecek olursak, Hazreti Pir şiir söylemiş. Belh'te yaşasaydım diyor ilimle anlatırdım insanlara derdimi. Fakat baktım ki yaşadığım çağda ve yaşadığım coğrafyada insanlar şiire ve hikayeye meraklı. Ben de gerek mesnevimde, mektubatımda, efendim mecalisi seb'amda, divanı kebirimde, fihi mafihimde mümkün olduğu kadar şiirle ve kıssa ile anlattım. Yani Hz. Mevlana'da şiir gaye değil, gayeyi anlatmanın aracı olduğu için tenezzül edilen bir şeydir. Büyük Mevlana şiire öykünmemiş, şiire ulaşmaya çalışmamış, şiire tenezzül buyurup da yazı vermiştir. Zaten onun yazdıklarına da şiir değil, nutk-ı şerif denir. Şimdi demek ki şair Mevlana yanlış bir ifade. Ama şiirleri var. Tenezzül buyurup Hazretim yazmış. Fakat öyle de şiirleri var ki 1000 tane şairin 1000 güzel şiirini cebinden çıkartıp ortaya koyuverir. Başka? Filozof Mevlana. Hazreti Mevlana filozof muydu? Hayır efendim. Söylenen bir sözde felsefi derinliğin olması sözü söyleyenin filozof olduğu manasına gelmez. Mevlana'mızın da ifadelerinde elbette ki felsefi derinlik ihtiva eden pek çok noktayı nazar vardır. Fakat onun filozofluk diye bir derdi de yoktur. Felsefe sorularla hakikati arama çabasının adıysa Hazreti Pir bulduğu hakikati kıssa ve şiirlerle, metaforlarla perdelemeye çalışan bir zat-ı şeriftir. Dolayısıyla felsefeden beridir. Ne değildir Mevlana? Şair değildir. Başka? Filozof değildir. Peki başka? Asla olmadığı şey bir şeyin kamil zıddı derler. Kamil zıddı, mesela şöyle söyleyelim, bu bir kitap. Bu kitap için şunu söyleyebilirsiniz. Bu kitap su değildir, kuyu değildir, ağaç değildir, çiçek değildir, efendim televizyon değildir. Yani kitaptan başka, kitabın olmadığı her şey kitabın zıddını ifade eder. Fakat bir de kitabın kamil zıddı var. Kitap üzerinden ifade zor olduğu için dağ üzerinden misal vereyim. Bir dağ için ne değildir diye. Dağ insan değildir, kedi değildir, mikrofon değildir, kamera değildir, kitap değildir. Peki ama dağ en çok ne değildir? Çukur değildir. Çukur ifadesi dağın kamil zıddıdır. Peki Hazreti Mevlana'nın kamil zıddı nedir? Nedir? Ne değildir Hazreti Mevlana'mız? Hümanist değildir desek zannediyorum ki kamil zıddını ifade etmiş oluruz. Hümanizmanın ne olduğunu uzun uzun anlatacak değilim. Ehil olanlar biliyor. Şu kadarcını söylesek kafi gelir bilmeyen için. Hümanizma öyle insanı sevelim, sevilelim, Yunus'un dediği gibi yaradılanı hoş görelim, yaradandan ötürü filan. Bunu kastetmez. Hümanizma en sonunda insanı tanrılaştıracak kadar ulvi bir yere çıkarmaya çalışan çabanın adı, izmin adı. Hazreti Mevlana'nın böyle bir derdi yoktur. Hazreti Mevlana Allah için sever, Allah için buğz eder. Üstelik celalli bir zat-ı şeriftir. Mevlana Celaleddin Rumi. Celaleddin, dinin celali demek. Allah-u Teala'nın hem cemal vasfı var, hem celal vasfı var. İsmiyle müsemma bir zat-ı şerif olmak itibariyle Hazreti Celaleddin celalli bir zat-ı şeriftir. Öyle hoşgörü sultanı falan değildir. Onu da hoş görelim, bunu da hoş görelim, öbürünü de berikini de, böyle bir zat değil. Allah için celallendi mi, ayağa kalktı mı önünde hiç kimse duramaz. Zaten dervişlik dediğiniz şey bir köşeye çekilip tesbih çekmek falan değildir. Bu ifadeye de tasavvuf tarihindeki elinde kılıç, müridanıyla beraber gaza meydanına cenke çıkan Evliya-i Kiram Hazarat'ın hayatı delil olarak yeter de artar bile. Hazreti Mevlana celalli bir zat-ı şeriftir. Hümanist değildir. Allah için sever, Allah için buğz eder. Şimdi bütün bunlar değil. Peki kim Hazreti Mevlana? Onun kimliği hususunda yine onun mısralarına müracaat etmekten başka bir çaremiz yok. Diyor ki, men bende-i Kur'anem ger can darem, men hakirehi Muhammed muhtarem. Bitti. Ben ömrüm oldukça Kur'an-ı Kerim'in kölesiyim. Bu kadar. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunun tozuyum. Dikkat buyurunuz. Efendi merhum öyle derdi. Ayağının tozu değil. Ayağının bastığı yolun tozuyum. Şimdi kendisini böyle tarif eden bir zat-ı şerif, kendisini başka türlü tarif edenlere de bunun devamındaki beyitte cevabını veriyor. Diyor ki, kim benden bundan başka bir söz nakledecek olursa, o sözü söyleyenden de davacıyım, o sözden de davacıyım. Bu kadar. Yani Hz. Mevlana Allah'ın dostu, alim bir zat-ı şeriftir diyebilmek bir Müslüman için bu kadar zor olmasa gerek. Birisi filozof olarak bilir, öteki hümanist, öteki şair, öteki menkıbeci, öteki bilmem ne. Hatta bazı nasipsizler de burada söylemekten Allah'a sığınacağım, müteeddip olacağım şekilde tanırlar ve bilirler. Varsın öyle bilsinler. Muhabbet her gönle tenezzül etmez. Herkesin nasibi yoktur. Ebu Cehil, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıkıp ya Muhammed ne kadar çirkinsin diyordu. Niye? Baktığı vakit kendini görüyordu. El mü'minu mir'atül müminin. Mümin müminin aynasıdır. Ona baktı, kendini gördü ve haşa güzelliğin yüzü suyu hürmetine yaratıldığı Ekmelü't Tehaya Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar çirkinsin dedi. Ondan sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz geldi radıyallahu anh. Ya Resulallah ne kadar güzelsiniz dedi.
O da onun güzelliğiydi. Ebu Cehil bakar, Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam da Abdullah'ın yetimini görür. Ebu Bekir bakar radıyallahu anh, aynı Allah'ın Resulü'nde Cenab-ı Hakk'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği güzeller güzelini seyreder. Şimdi Allah Resulü'nde bile durum bu böyleyken Allah Resulüne mutabaat etmek suretiyle velayet derecesini elde etmiş zatta başka türlü olması düşünülemez. Nasıl ki Allah Resulü'nün münkirleri vardı, Allah Resulü'nün izi sıra gidenlerin de inkarcıları olacak. Sevmeyenleri olacak. Buğz edenleri olacak. Yanlış anlayanları olacak. Hatta bir Allah dostu için çok büyük velidir diyorlar da birisi diyor ki küçük bir noksanı var. Nedir o? Münkiri yok diyor. Sevmeyeni yok. Hz. Mevlana'yı birilerinin sevmemesi Mevlana'ya zarar değil. Mevlana'nın Allah yolunda olduğuna ispattır. Kendilerine zarardır. Çünkü Allah sevdiklerini sevmeyi de herkese nasip etmez. Allah bir kulunu sevdi mi onu sevdikleriyle buluştururmuş. Mevlana'ları sevebilmek Allah'ın bizi sevmesinin bir neticesidir. Arz edebiliyor muyum efendim? Çok uzattık sözü. Bundan sonraki bölümler bu kadar uzun olmayacak diye tahmin ile sizlere söz verebilirim. Cenab-ı Hak Mevlana'ları hakkıyla, hakkıyla tanıyamayız. Tanımaya gayret etmeyi, anlamaya çalışmayı, onların haliyle hallenmeyi, onların gönül verdiği Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetine mutabaat etmeyi ve Cenab-ı Hakk'ın sana uysunlar ki ben de onları seveyim deyişini delil kabul ederek ona benzemek suretiyle Allah'ın sevdiklerinden ve kendisini sevdirdiklerinden olmayı cümlemize nasip eylesin. Niyazımız budur. Gene Tuğrul Efendi ile bitireyim. Bir gün nasıl tanıyacağız diye sorduğumda demişti ki kolay, oturup Twitter'a bakacağız, Facebook'a bakacağız, oradaki söz <laughs> dememişti. Öyle bir şey demezdi, çok da kızardı. Twitter'da ve Facebook'ta, sosyal medyalarda gezen ve altında Mevlana yazan sözlerin %90'ının Hazreti Pir'le alakası olmadığını bilin. Bir moda haline geldi. Her güzel sözün altına Mevlana, Şems-i Tebrizi yazmak. Peki ne yapacağız? Sorduğumda verdiği cevap şuydu. Kolay dedi ya. Mecalis Seba, Fihi Mafih, Divan-ı Kebir, Mesnevi Şerif, Mektubat. Oturacağız, okuyacağız. Sonra okuduklarımızla amel edeceğiz. Sonra 20-25 sene sürer dedi. Çok da vaktiniz almaz o. Sonra da nasibimiz neyse, miktarımız neyse, sadrımız neyse, çapımız neyse o kadar Mevlana'yı tanıyacağız. Baktım ki zor. Efendim bu çok zormuş. Bunun başka bir yolu yok mu? Var dedi.
Allah'ın her asırda dostları vardır. Her zamanda Allah dostları vardır. İnsan yaşadığı devirdeki bir Allah dostunu bulur. Onun gönlüne girmeye gayret eder. Ona bendelik eder. Öyle muhkem tutayın aşk ile dildar eteyin. Ya elim kat ideler ya keselim yar eteyin. Bu sadakatle eteğine yapışırsa Allah onun ona duyduğu muhabbet hatrına, ona duyduğu iştiyak hatrına, onu tanımaya verdiği gönül hatrına belki lütfeder, kerem eder de bütün zamanların Mevlana'sını tanımaya da bir kapı aralar deyivermişti. Cenab-ı Hak sevdiklerini bize sevdirsin. Sevdiklerine de bizi sevdirsin. Ki onlar bizi sevmeden zaten bizim onları sevebilme imkanımız yoktur. Aşk olsun. Eyvallah.